Yallah şoför yallah, ne bekliysen? Yallah şoför yallah, ne bekliysen? Yüreğimde gam ekliysen, yüreğimde gam ekliysen.
Bujilerim mememi yaptı, memelerim bujimi yaptı. Tuhaf bir his var benim arkamda, lan kim bana L P G taktı. Arabamın beygiri birdir, çocuğum olmayacak gibidir. Tanımam ben şu yeri, rakibim teyyarelerdir.
Yallah şoför yallah, yolda durma. Bir saat yolu beşte bitirmeli.
Taytın çok güzelmiş.
He sağ ol, annem dikti.
Hadi gidelim. Lan böyle yarışma mı olur lan, biz salağız galiba.
Aynen öyle koçum ya. Bedavaya arabaları bize taşıtıyorlar resmen.
İyi fark ettiğin iyi oldu, ben de fıtık pörtledi lan.
Allah!
Allah gitti herif.
Allah! Lan!
Ana!
Lan!
Lan yetişin, herif arabanın altında kaldı.
Ah! Lan oğlum boğuluyorum lan! Ah!
<laughs> Lan kendi kendini ezen ilk herifsin ha.
Ah!
<laughs> Alkış alkış.
İmdat! Lan ne alkışı, boğuluyorum lan!